Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsun ki artık dakika oldu. Bayağı çok. Onun için de kısa kısa çıkacağım. Önce özetle geçiyorum. Öncelikle söylüyorum. yirmi beş saat diyeyim. yirmi dört saat demeyeyim. yirmi beş saat geçecek kanalda videomuza çıkayım dedik. Karar aldık. Ee, çok üzücü haber. Yani biliyorsun ki ev alacağız, ev bakacağız. En güzel uygun fiyatı olursa ev için bakacağız. Sonra da kutu koyu, boş bir kutu koyu bulacağız. Sonra da ev aldıktan sonra ev aradığı zaman anahtarı bize vereceğiz. Bize verecekler anahtar. Biz de boşaltacağız. Güzel bir kopya toplayacağız. Çatal, bıçak, herhangi bir şeyler, işte bu tarz şeyler toplayacağız. E, giysiler var, gömlek falan. Onu boşaltacağız. Bir tane alacağım. Bu yatak için motorumuz var da ben bunu Kubilay vereceğim. Güzel bir benim kardeşim Kubilay yapması çok seviyor. Onun için vereceğim ve kendim yatak bakacağım. İki, çift, çift kişilik iki yatak ama planlıyorum. İnşallah işte dekorasyon yapmayı planlıyorum. Dekorasyon da şey yapmayı düşünüyorum. Bir gri boyatacağım kendime. Yani şöyle gri bir ışıklar led kumanları biliyorsun ki anladın sen onu. Kaktüs vardı ya, kaktüsler. Yani onun da rafı ama planlıyorum. Rafı şöyle koyacağım bir bak şuradan koyacağım. Şuradan, şuradan koyacağım. Şuradan koyacağım. Güzel bir şık olacak düşünüyorum. Bunu da tava şeklinde. Hadi tava. Yani onu, onu sen onu. Bunun ışıkları yapacağım. Işıkları falan. Perdenin var ya perde. Yani onun güzel bir beyaz tenini kuracağım. Bunu düşünüyorum. Bir şekilde bir şekilde ayarlayacağız. Onu için yapalım dedik. İnşallah onu düşünüyorum. Battaniye var. Battaniyeler duruyor. Onu alacağız. Bir tane aratıcı var. Onu sökeceğiz. Yani çeşme falan açmak için. Onu sökeceğiz. Onu tutacağız. O da takacağız. İnşallah İnşallah olur. Başka bir şey yok. Oyuncaklarını satma planlıyorum. Pek lazım değil. Ben oynamıyorum. Süs kullanmak istemiyorum. Neden süs kullanmak istemiyorum? Bu bana gözüm ağrıyor. Neyse artık. Dışarıda kuş uçuyor. Eğer yaparsa durduracağım. Geleceğim arkadaşlar. Oyuncaklarım var. Bir de arabam var. Bunu boşaltacağız. İnşallah güzel bir yerde bir enerji kristal var. Onu tutacağız. İnşallah olur diye düşünüyorum. Ha, kılıfı göstermedim değil mi size? Gösteriyorum. İşte kılıfım bu, burada. Bu kılıfı telefon kılıfım, benim kılıfım. Bunu kullanmadım, bayağı eskilendi. Bunun da penguen, bir penguen. Evet, penguen doldurma. Şöyle bakınız. Güzel, hoş bir eskilendi. Yine eski. Buna bir mor ve nerede demiyorum. Hadi mor diyorum. Taktım taktım sürekli duruyor. Bayağı eskilendi. Bir tane daha var, bir tane kılıf var. Kaç tane var? bir, iki, bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane kılıf var. Bayağı bir çok olsun. Hadi bunu eskiyecek. Ne var ki bunda? Tabii ki eskiyecek. Eskiyecek, eskiyecek. Sonra da kılıf alacağım tekrar. Onu kullanacağım. O yeni olacak. Yeni kullanacağım. Yine aldıktan sonra kullanacağım. Bana eskiyecek. Yine ama planlıyorum. Onun için de bununla ne yapacağım? Satacağım. Neden mi? Bir tanesi uygulama var. Üstte indirimli olacak. Yani dolap uygulaması var. Adı da dolap uygulaması. Onu satış, satışa vereceğim. Onu kargolayacağım. Paketleyeceğim. Hediye paketleyeceğim. Çekiliş yapacağım. Ne çekilişi? Kılıf çekiliş yapacağım. Biliyorsunuz ki ileri saatte göreceğiz. Ha arkadaşlar, söylemek istiyorum. Bununla çekilişi yapacağım. Kılıfıma. Neden çekiliş yapacağım? Biraz çoğalsın istiyorum. Çekilişi yapayım diye. Çekiliş yapacağım. Çok güzel bir çekiliş olacak. Yani üstte indirim olur ya, ya da herhangi bir şey olsa olsun, hiç problem değil. Biz de indirimi yüzde kaç olsun? Yüzde elli indirim olur.
Getirir en azından. Kargolayacağız. Sonra da göndereceğiz. Adresi verirsiniz bize. Çünkü kime söylemiyorum. Ee, siz adresi verirsiniz. Bu telefonda yollayacağım. Herhangi bir şey. Güzel bir tasarımı gelecek. Umarım düşünüyorum. Video bu kadardı. Bakalım. Gene mi altı dakika? Neyse. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. on bin like bekliyorum. on bin like istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bye bye diyorum. Görüşürüz. Bye bye arkadaşlar.